Şimdi bu el on bir puanlık bir el. Kör valenin aslında hiçbir değeri yok bana göre. Bir de kozumuz da beş parça, yani koz da koz değil. Ee, karo. Ben pas demeyi tercih ediyorum. Pas. Güzel. Herkes pas geçti, kaldık. İyi. Sorun yok. Sonuç iyi. <laughs> Sonuç iyi. Şimdi açar bir ele geldik. on altı onör puanı olan, güzel de piki olan bir el. Açtık bir pik. Ortağımız iki pik dedi. Şimdi hemen bir hesap yapalım. altı on puan gösteriyor. Hemen görelim. Basit tutuş bu. Simple raise. Evet. yedi on demiş. Normal altı on da olabilirdi bu. Ee, burada dağılım puanları da dahil tabii. Şimdi bir an şunu düşünelim. on puanı bile olsa bize şilem yok. Zaten elimizde iki iki üç. Öyle kısalık da yok. dört pik garanti ama şilem olmaz. Bu elin hakkı dört piktir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, ancak altı puan ve karo tek çıktı. Hemen hesap kitap yapalım. İki kör kaybımız var. Eldeki karo kaybını çakabiliriz gözüküyor. Ama tref. Tref de şekilsiz. Hmm. Şimdi bakalım. Böyle ortanca bir kağıtla alalım da tam elimiz belli olmasın. Trefi oynadık. Kötü çıktı. Kör üç üç dağılmışsa Treflerde hiç empas bile denemeden, pardon. Şimdi yere geçiş gerekecek. Bir iki tref empası ile yaptık. Köre de tref kaçtık. Karoyu da çaktık. Ancak öyle olur. Pik dokuz da çünkü alıcı oldu. Şimdi biz hemen köre girelim. Bakalım ne oynayacaklar. Kör oynadı. Güzel. Peki. Dışarıda Ruadam var. Bunu tabii alacağız. Şimdi yere geçişlerden birini kullansak. Sonra da karo çakarak geçerim. Evet, ama istediğim olmadı. Artık tref empasına mecbur kalacağız. Dışarıda pikler üç birmiş. Peki. Bu tamam da şimdi bir de körü görelim. Nasıl olsa büyükle çakıyorum. Onun için bir korkum yok. Hmm. Biz de demin dam dedik ama dam çıkmıştı. Peki. Şimdi dışarıdaki kozu alıp tref empası denersem. Körler sağlam. Hiç karoyu da oraya veriveririm. Tref empası tutmadı. Rakip ne yapar? Koz oynasa benim işime gelir. Kare oynasa zaten çakıyor olurum. Evet. Önce şu trefi bir görelim bakalım. Evet, güzel. Tamam, oyun belli oldu o zaman. Artık bir daha tref empasıyla uğraşmayız. Yerdeki körlere kayıplarımızı atıveririz. Fazla fazla ya da bile yaptık. Çok iyi bir puan.
Böyle bakalım. on beş puanlık ama dengesiz bir el var. Bir sanzotu açamayız. Uzun rengimizi açalım bakalım. Ortak bir pik dedi. Şimdi buna reverse için zayıf bir el. Şeyde bilmiyoruz. Keşke piki beş parça olduğunu bilsem. Seve seve. Şimdi bu el düşündürüyor beni. Bir sanzotu desem çekmek istemen yapması için fırsat vermiş olacağım ama bir sanzotuyla iki karo arasına sıkıştım. İki pik demek değişime gelmiyor. Biraz elimi zayıf göstereceğim. Ama elde hakikaten sanzotu için de pek uygun değil. İki pik. Peki. Şimdi iki pik demesi beş parça olduğuna işaret. Ee, Sanzot'u o da tercih etmiyor. İyi. Ee, altı on bir puanı var. Tabii minimumdaysa hiçbir şey olmaz. Ama bu el şimdi ben üç karo dersem ne anlayacakmış? Dağılımla, yani on iki on dört gösterdik. Dağılımla on altı puanı olan bir el anlarım diyor. Güzel. Hemen dört piki de koydu. İyi. Gayet iyi. Ha, eli zaten sırf pikmiş. Pike dayalı bir elmiş. Şimdi bakalım ne var. Yerde iki kör kaybı var. Üç de karo kaybı var. Bir de pik kaybımız var tabii. Karoya ben girmeyeyim. <laughs> Onun yerine treflere girelim.
üç. Güzel karşılıklı çakarak gidiyoruz. Ne oldu? iki iki yaptık. Acaba X-Pass denesem mi? Tutmazsa mutlaka karo oynar. Çakarsam da yine ben karo oynayacağım. Yani bunu bir deneyelim. Evet. Tutmadı. Bu da tutmadı. Eyvah. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Keşke daha önce bir turkos dönseydim. İki parçadan Pikon yanından da bunu oynayıp neyse deneyeceğiz. Evet, olmadı. Evet, iyi oynayamadık. Bu el daha iyi oynanırdı. Hmm, sonuç fena değil ama e, bana göre dört pik çıkabilirdi. Allah Allah, yok. üç pik artı bir var. yetmiş beş iyi. İyi. Nerede hata yaptım? Ee, hiç koz oynayamayınca evet, normalmiş. Daha iyi yaparım sanmıştım. Yapabilirim sanmıştım. Ee, yedi, sekiz, on beş puanlık bir el. Hemen bir körümüzü açalım. Bir pik. O süper. Ben ona jump raise yapayım.
Jump race'ime rağmen dört pik yeter diyor. Zaten pastan gelmiş. Normal. Şimdi dört dört eller. Ana el hangisi? Hemen bir sayım yapalım. Şimdi kaybı az olan taraf denir. Ee, burada pikten her halükarda karşılıklı birer tane olduğuna göre yerde tref kaybı daha çok. Yani yerde derken kuzeyde, elde. Bir de e, onörlerin kalitesi de güneyde. Ana el güney. Peki. Karo'da iki kaybı var. Körde muhtemelen bir kayıp var. Onu çakabilir. Bir de pikte kayıp var. Öyleyse hemen oyunumuza girelim. Bir kere empas mecburuz yani. Her yere geçtiğimde ha, güzel. Şimdi yere çakayla geçebilmek için şunu da açayım. Evet. Dışarıda bir tek pik ruası kaldı. O da kimde biliyoruz. O da doğuda. Peki. Şimdi şuna görelim. Ha, yok. Güzel. Hem kör var hem piki var. Güzel güzel. Şimdi bir tane daha körü var. Aldık bunu. Bir körü daha var nasıl olsa. Şimdi karoyla çakalım. Trefle öyle gelip biz fazla yapamayız olmaz derken şilemlik bir elmiş bu ya. Hem de çok da zayıf bir koz olmasına rağmen dağılımdan ötürü altı el alıverdik.
Bu el biraz şaşırdım. Öyle abartılı bir şey de oynamadık çünkü. Evet, çok güzel bir netice aldım. Netice çok iyi. Rakiplerimiz zayıf herhalde. Bu el nasıl öyle oldu da diğer masaları görebilsek. Ha. Bence burada kilit olay şurada körü e, yere geçişi için körü açmamdı. Çünkü ezbere pik oynadım mı sıkıntı olabilir. Evet. Görüşmek üzere.